Tamam abi, tamam, sıkıntı yok.
Bayrağı nereden buldun?
Evdeydi, evde.
Ha.
Yanmaz, koymaz yana.
İsminiz ne?
Kamil.
Soy ismin?
Dünya Maliyev.
Azerbaycan'dan geldin.
Evet, Azerbaycan'dan geldim.
Türk bayrağı bir anlatır mısın? Nasıl buldun Türk bayrağını evde?
Evde ev yanıyordu.
Hı hı.
Bu yalnız bunu çıxardabildim, Türk bayrağını. Ev yanırdı, evin içine girdim.
Hı hı.
İnsan olduğunu baktım, insan yok idi. Bayrağı gördüm, bayrağı çıxartdım. İnsan necə önəmlidirsə, bayraq da o qədər önəmlidir. Türk, Azərbaycan hər zaman qardaş olub, qardaş olacaq. Bu gün də son günümüzə, son canımıza qədər də Türkiyənin yanındayıq.
Türkiye
Azeriyiz, hepimiz kardeşiz.
İsim soy isim?
İsim Tural.
Soy isim?
Məmmədov Tural. Türk bayrağı bizim bayrak. Azeri bayrak, Türk bayrağı hiç fark etmez. Aynı.